GG's. Son maçımızda sağlık. Rank 2 yaptık. 13-1. Evet, piklerden başlıyoruz hocam. 85 plus'lar. Tahminleri alalım chat. Birden mi daha yüksek reytingli bir oyuncu çıkartırız? 2'den mi? 3'ü açıyorum. Zınk diyorum. Üçgene basıyorum. Saelemaekers. Saelemaekers geldi. Plaseli falan bu. Para eder mi acaba? Bunlar satılabilir pikler bu arada. Ben 89 açtım. Ucuzmuş lan. Bu ne abi? 20K ya. Bakalım bir diyenler bizlere kaç reytingli bir oyuncu açıyorlar? 88 açıyor bir diyenler. Yapmayın abi. Bunu alayım, daha pahalıdır. Bir diyenler bakalım 88'i geçiyor mu? Bir diyenler kazandı abi. Neyse geçelim fantezi piklere. 1 mi 2 mi hocam? Bir diyenler bakalım bizlere ne açıyor? Zınk. Sunset boş. 2. Alexandro boş. 3. Levels boş. 4. Chucho Hernandez boş. Son. Kanu. Evet, bir diyenler 90 açmış oldu bu arada. Bir diyenler bakalım 90'ı geçiyor mu? Zink. Siganko. Direkt 90'la başladı. Şu anda kaybetme ihtimali kalmadı iki diyenlerin. Zink. Old Hosin boş. 3. Petrovic boş. 4. Power 91. Kalecidir, candır. İki diyenler kazanmış oldu bu şekilde. 5. Fermin. Power'da alır kaçarım abi. Ucuzmuş. Ya bütün playstyle'ler var aslında. Geçelim paketlere. 85 çarpı 10. Aha, fantazi. Ne geliyor acaba? Abi Trent Alexander-Arnold'un arkasında acaba kim var? Değilmiş. Kim lan bu? Wan-Bissaka arkası. Biz de lose'lamış olduk. Hadi 88 çarpı 2 satılamaz. Senden açalım. Şu paketlerden hiç sağlam bir şey vuramadım bu sene. Belki bu sefer diyoruz ve basıyoruz abi. Yok. Hep de gold alıyoruz yani. Full gold atıyor. Şaka gibi ya. Yani.
We set off into the summer night, and you're never gonna see us again. We set off
GG's. Teşekkür ediyorum EA Sports.